Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kraliyet Domuzcukları Evrimi ile beraber oynayacağım. Biliyorsunuz bu deste acayip güçlü yani. Harbiden bunu yani iyi oynuyorsan seni yenebilecek kimse yok. Winrate'i de buraya ortada koyuyorum şimdi. O zaman hadi hemen ilk maçımıza geçelim. Evet. İlk rakibimizi bulduk. Şimdi bununla beraber bir de üçlü slasher'ları rework geldi. Onu da acayip güçlü yaptılar. Yani böyle yakındayken böyle rakibi falan bıçakla falan vuruyor. Bence gayet lazımdı yani. Hiç oynanır halde değil de. Şöyle okçu kraliçeyi de attım arkadan da bakalım. Bok gibi kullandık. Şimdi şöyle bir özellik baksak. Az siktir. Allahu Ekber. Geliyor, fena geliyor. Onu kessek çok iyi olacak aynen. Güzel güzel. Bu top evrimi de çok güçlü. Baksana acayip hızlı dönüyor deste ya. Acayip hayranım bu desteye. Şöyle hemen atağa da çıktık bir yandan. Orada hasar çıkarırız. Şöyle özelliği de şöyle kuleye kilitlense aslanım bir iki, bravo kraliçe. Evet arkadaşlar, ayrıca az önceki videomda biliyorsunuz birebir atmıştım. Bayağı beğenildi video. Hatta böyle işte yorumlarda gel benimle at falan diyenler vardı. Eğer şimdi bu videodan sonra da yorumlarda tekrardan görürsem bir sonraki videom birebir atmak olacak. Ama bu sefer farklı kişilerle atmak zorundayım. Yani öyle hep aynı kişilerle atıp olmaz yani. Bir değişikliğe gidelim. Şöyle. Abi o evrim en azından nerflediler evrimi yeni sezonda. Artık vurdukları hasar yani ancak bir tane hayalete hayaletin vurduğu kadar oluyor. Şöyle bir hemen hızlı özellik. Şöyle pakete atsak lazım. Of, süpürdü lan orayı. Çok iyi. Neyse hemen yükselmeyelim de. Şöyle okçu kraliçe atacağım bir yandan. Topu atalım. Aynen, of çok iyi lan. Hepsine değdi. Şöyle bir arkadan top atalım, şey tomruk atalım. Keselim onu. Allah kilitlendi. Abi şu evrimleri çok merak ediyorum. Hadi atalım önden bir. Abi şunlara bak. Oo! Fena vurdular lan. Hemen bir top atalım. Çok bok gibi oynuyor bu arada arkadaşlar. Bir de kulesi olmadığı için daha rahat oynuyorum. Şöyle bir paket atalım. İkinci okçu kraliçem de geldi.
Oo, bir domuzcuklar daha. Abi o iksiri veriyor ya do- şey. Acayip rahatlattı ya. Şöyle bir özellik atalım. Depremi kullanmayacağım boşuna. Bir okçu kraliçe daha. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir özellik. Şöyle tam ortaya iskeletleri atsak. Yok, atamadık da olsun. Evet. Bitti. Şöyle domuzcuklar altı deprem. İşimizi riske atmayalım. Güzel. İyi oyunu diyelim. Bu arada arkadaşlar belki hatırlıyorsunuzdur. Önceki sezon ben bir şey nihai şampiyon olma sözü vermiştim. Maalesef ki olamadım. O yüzden eğer imkanım olursa bu sezon olmaya çalışacağım. Çünkü bayağı önceki sezon vakit kaybettim. Şöyle bir hızlı özellik atsak ulan ölme de. Heh. Bak yakından nasıl vuruyor silahşöre bak. Bıçakla vuruyor. Eşek seni. Abi çok güçlü, baksana şuna, ölmedi. Yeni yeni desteler çıkarıyorlar üçlü silahşör için. Bayağı güçlü çünkü. Hem canı fazla hem ondan sonra hasarı fazla. Alev topu artı çarpmaya bile ölmüyor. Şöyle domuzcuklar atalım da bayağı iksir harcadı. Onun şimdi savunacak bir şey yok. Oo, bayağı iksir attı. Bekleyeceğim ben birazcık. Şöyle bir kraliçe atalım da hızlı. Hah, güzel. Güzel zamanda attık. O kraliçeyi yaşatmak istiyorum. Yaşatmasak da olurdu aslında da. Sıkıntı yok. Abi sese bak. Ne değişik bir şey olmuş ya. Aha kuleye vurdu. Değişik valla. Dur tam top vur. Aa, topu bile görmüyor. Vay Allah'ım yarabbim. Oğlum ölmüyor lan bunlar. Hay Allah ya. Söveceğim şimdi am şeyi sana. Ölmüyor. Nasıl savunacağız ki onu, ben hiç düşünmedim. Şöyle soldan bir atağa çıksak mı? Tomruk artı şövalye falan yapacak herhalde. Abi bok gibi attım lan topu. Oo! Rezalet oynuyorum. Ya bu, bu maçı alırsak çok şanslıyım. Ulan bu silahşörleri şimdi böyle iksir bekletiyorlar ha. Şu at da onları. Koşun lan aslanlarım. Oh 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 uf, ne vurdular lan. Geri geldik de o devi çevirmemeli. Kraliyet paketi artı tomruk atacağım sağ tarafa. Ölmüyorlar ya. Resmen ölmüyorlar. Şöyle güzel savunduk lan aslında. İdare eder. Heh. Abi onun hasarını kabullenemem. Tamam güzel.
Abi hızlı. Çok hızlı. üç yüz silahşörleri iksir gelmeden. Galiba kaybettik ya. Şimdi onu top atacağız. Şu iskeletler. Bok. Abi ben bu topu atamıyorum ya. Ya bak sollu attı bir de. İki tanesini soldan attı. Şöyle atsak. O topa gider. Abi hayır. Yok yok yok. Kabul etmiyorum. Şöyle deprem. Ulan vurun. Evet. Boku yedik. Yok abi, bir çift taraflı o yaptığımız için. Senin gibi şarkısına bak şunun ya. Abi. Havadan gidi aslanlarım, hadi lan. Son. Son şans. Oğlum öne geçtik. Oğlum bir deprem alıyoruz lan. Şöyle okçu kraliçe. Şöyle kraliyet paketi. Attım. Aldık mı lan? Oy! Maça bak. Bunu bile yendik ya. İyi oyun diyelim neyse. Evet. Üçüncü rakibimizi de bulduk. İyi, iyi oyundu mu? Ne demek iyi oyundu? Sen böyle toksiklik yaparsın ama. İyi olmaz senin için. Şöyle özelliği basalım da bari. O attığı çarçöp kartları da götürelim. Abi iyi yerde tuttu lan aslında. Topunu falan attı lan. Bir domuzcuk atsak aslında nasıl tutacak? Tutamaz ki. Az siktir. İyi tuttu be. Eşit iksir harcadı bir de bende. Tamam, benim de topum geldi. İkimiz de hızlı deste oynuyoruz yani. O Ok Cycle oynuyor, ben de domuzcuk oynuyorum. Benim iki nokta dokuz, onun iki nokta altı. Bakayım ama daha hızlı çevrilir bak işte. İs- İskeletlerim anca gelmişti. Yeni dönmüştü top. Şimdi al öyle göte böyle. Şöyle çevirelim de topumuzu. Ne oluyor oğlum? Kopya mısın lan sen? Şöyle kraliyet domuzu attı, deprem atsak. Vurur lan onlar birkaç tane. Atabileceğim tek şey top. Atalım.
Bok gibi attık Tomruğu. Abi ya kafa. Bu kraliyet domuzlarını oynamak bu destede çok zor. Abi topu attı da deprem mi atsak lan? Şimdi domuzunu hemen çevirmeye çalışıyor da benim geldi zaten top. Benim domuzcuklar hazır. Onun daha topunun gelmesinde var birkaç kart. Şöyle arkadan iskeletler. Tam topu geldi galiba. Şöyle atalım da şunu. Aha. Aslanları mı? Oğlum o aşağı inince vurdukları hasar var ya, fena bir şey ya. Şöyle soldan bir okçu kraliçe. Yok aga çok kötü oynuyor. İskeletleri atalım. Onlara kilitlensin. Şimdi hemen bir atakta. Şöyle deprem atayım, belki top gelir, geldi. Hadi lan aslanlarım. Vurun birkaç tane. O okçu kraliçeyi ne atacak? İskelet atar anca. Oy! Onu da tutturduk lan. İki. Tamam aldık. De, bir deprem artı topu tomruğa gidiyor. Onun arkasına domuz büyüsü geldi. Yandan geldi ama. Dur şu ananı avradını görmedi lan onu. Neyse sorun yok da cıvımayalım. Şöyle deprem atalım. Aldık. Şöyle iyi oyun diyelim. Aha al işte bak. Profile bak. üç tane arka arkaya maç yenince böyle profilli adam geliyor. Bol şans diye biz de bol şans diyelim. Şöyle önden buzu çıkalım. Abi iki nokta falan altı oynama bak. Bu karşındaki var ya zaten profilinden gördünüz. Çatır çutur sikecek beni arkadaşlar. Kusura bakmayın da yani öyle. Kartlara bak. Ya şu iksiri tam tutmayalım. Pakete atalım. Evet. Oduncu attı. Ya var ya balon falan oynuyor kesin ya. İçimden öyle bir his geldi. Şöyle buz rumunu atalım. Şöyle topu atalım bir de. Ne kadar kötü attı lan o sarmaşığı. Turnuva da ölmüş. Öldü mü lan o? Ya abi ne yapıyorum ben? Vurdu mu lan? Uf oğlum ne güzel atmışım lan aslında. Kendimi tebrik ediyorum ama neyse çok kalkmayalım da. Hemen dola, dom alabiliriz. Hemen deprem atacağım oraya. Hiç bekletemem abi onu. Artı bir tane de domuzcuklar. Onu tutamayacak herhalde. Çok iyi lan. Oğlum ne yapıyoruz? Baya konuşurken daha iyi oynuyoruz ya. Yok o charge'lanacak. Aa işte. Hemen hızlı bir özellik. Evet işte bak bunu kastediyorum. Bak hemen götümüz kalktı. Özellik ya onu tutacak kesin bir şeyle. Spam atsak mı? Yok gerek yok ya, boşver şimdi. Kafa sikmeye de gerek yok.
Hemen. Tam da iksirim dolmuştu. Hatta şöyle bir domuzcuk atağa çıkacağım. Onu tutamaz zaten. Onlar kesin vuracak oradan. Hasar çıkaracaklar yani. Ha, bunun koçbaşı evrimi vardı galiba. Aynen. Doğru hatırlıyorum. Şöyle kraliyet paketi. Evet, domaldık arkadaşlar. Abi çok zor ya. Şimdi ne yapabilirim ki? Domuzcukları atsam. Abi sen gerçekten kahpe bir oynadığı desteğe bak. Yok abi, sana saygım falan yok ya. Şunları bari öldürüyor mu? İyi oyundu. Neyse, iyi oyun diyelim biz de. Evet arkadaşlar, beni yenen adamı görüyorsunuz yani. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, yirmide yirmi yapmış hep. Bir tane turnuvada dokuzuncu olmuş. Yani işte hemen üç maç arka arka yenince hemen Clash Royale böyle oyunun ilahını getiriyor. Evet, buradan Supercell'in ta anasını avradını onları yani diyecek bir şey yok ya tam. Neyse, son maçımıza da geçelim. Evet ama şunu fark ettim ki üç yüz Slasher'ı gerçekten bayağı iyi yapmışlar. Yani Supercell'i bu konuda gerçekten tebrik ediyorum. Sonunda artık aklınıza bir şey geldi de doğru şeyler yaptınız. Huzuru değer mi kuleyle? Değmedi. Okçu kraliçeyle oranın hepsini süpürürüm ben. Özellik atmayacağım ama yoksa yavru ejder kuleye de vurur. Yaşıyor mu? Yaşıyor. Güzel güzel. Tabii yaşayacak. Şimdi yani özellik atmam çok iyi olacak burada ya. Abi bir iksire göre acayip güzel bir özellik. Baksana. Bir iksirle kocaman bir kartı kestik. Ama domuzcuğumuza göre oynama, oynamamız gerekiyor bu atıcıyı. Çok iyi lan. Atacak bir şey kalmadı. Uf. Dodge'ladı lan onu da. Balona kilitlendi de. Tamam güzel, geriye çektik. Şu hızlı bisikletleri kilitlense, ah olmadı. Kraliyet paketi. Hasarı azaltmak için. Tamam. Atmasak var ya, yemin ederim ya gelirdi yanımıza. Döngü de aslında yani iki, iki değil de bir olsa direkt attıktan sonra gelse çok iyi olurdu. beş iksirlik bütün evrimler tek döngüde geliyor yani. Saçma. Ne çok mu güçlü yani? Neti atalım domuzcuklarımıza.
Of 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 aldık ki oraya. Abi sen ne güzel bir şeysin ya. Harbiden acayip hoşuma gitti. Şimdi şöyle bir iskelet. Şöyle bir balon atsak da kitle gitmedi. Evet. Abi yani saçmaladık. Bir dakika savunalım da şurayı. Sola niye gidiyor ki bu? Şu an savunmak istiyorsak top atacağız oradan. Başka atacağım bir şey yok ki. Ha, şöyle bir paket atalım. Oğlum ben ne yapıyorum? Yeminle geldi. Dondurma attı. Hemen bir geriye top. Şöyle bir kitleyelim paketi. İyi oyunu diyelim. Son maçımızda domatmış olduk. beş maç attık. Bir tanesini kaybettik. Ya bazen hata yapıyorum da harbiden deste bayağı işliyor. Yani bu domuzcuklar çok bir şey yapmasa böyle aşağı atlayınca var ya güzel acayip hasar veriyor güzel. Yani acayip hoşuma gitti. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda eğer istiyorsanız birebir yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.